Aslında botoksa alternatif hep aranmış. Farklı farklı işte bir takım proteinlerin, özellikle kas gücünü azaltan proteinlerin kullanılması hep gündeme gelmiş. Ve bu amaçla bir takım kremler öncelikle geliştirilmiş. Bunlar peptitli kremler diye oldukça uzun süredir de piyasada olan ürünlerdir. Hiçbir zaman botoksun birebir etkisini yapmamakla beraber düzenli kullanıldığında 8-12 saat kadar botoks benzeri etki özellikle göz çevresinde yapabilen ürünlerdir. Bunun yanında bir takım işte botoks yaptırdığı halde çok da iyi etki görmeyen kişiler için veya ileri yaşta botoks yaptırmanın sakıncalı olduğu yaşlarda kullanmak üzere yine bu peptitleri içeren mezoterapi ürünleri geliştirilmiş ve bu ürünlerde belli bir sıklıkta yapıldığında botoksa benzer etkiler oluşturuyordu. Ama son 6-7 aydır tamamen apayrı bir teknoloji geliştirdi. Bu teknolojilerden en önemlisi Cryotox olarak isimlendirilen bir tedavi tekniği. Bu direkt olarak yüzdeki bir takım ana sinir hatlarını, ki bu alın ve kaş arasındaki kasları kasılmasını sağlayan siniri soğuk etkisiyle geçici olarak tahrip ettiğiniz takdirde ki o sinir kullanım dışı kalıyor. Ama bu süreç 4 aydır. Yani daha uzun değil. 4 ayın sonunda mutlaka hareketler geri gelecektir. Bu Cryotox teknolojisi sayesinde hemen uygulama anında kasın kasılamadığını izleyerek karar verebildiğiniz bir tedavi tekniğidir. Çok yeni bir teknoloji, yani 6-7 aydır dünyada aktif olarak kullanılıyor ama işte Amerika Sağlık Dairesi tarafından onayı alınmış durumda ve gittikçe de kullanımı yaygınlaşıyor. Bu kimlerde daha çok kullanılabilir diye bir soru gelirse de işte botoks yaptıramayan, özellikle botoks yapıldığında bazen alerjiler olabilir. Çünkü botoksun içerisinde bir takım proteinler var. Veya botoksun etkisinin çok kısa olduğu vakalar var. Örneğin 1,5 ayda geçebilen insanlar var. Veya botoks yaptırmak istemeyen ama botoksa benzer etkiler isteyen kişilerde kullanılabilir bir teknik. Şu anda çok sınırlı, sadece kaş arası ve alın kırışıklıklarını azaltmak amacıyla kullanımı var. Fakat yeni uygulamalar da gittikçe gelişecek ve belki de çok farklı alanlarda da kullanımı söz konusu olacak.